Diana, uyan hadi. Bugün özel bir gün. Senin doğum günün.
Kızlar, bu saatte uyanmak istemiyorum. Huzur içinde ölmek istiyorum.
Ah, Diana, yüz kırk yaşında öleceksin tatlım. Diana uyan, yoksa hediyelerini başkasına veririz, tamam mı? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
Ah, kızlar anlamıyorsunuz. Bugün özel gün. Bugün doğum günüm. Evet ama en yakın arkadaşım vampirlerle parti yaparken benim doğum günümde nasıl hissettiğimi anlamıyorsunuz.
Diana, bu doğum gününü kutlamaman için bir sebep değil. Diana, doğum günün kutlu olsun. İşte sana hediyelerim. Benim hediyem de kafede bekliyor. Dev bir kruvasan.
Tamam, hediyeleri çok seviyorum. Teşekkürler kızlar.
Mutlu yıllar sana, mutlu, yıllar, Diana.
Mutlu yıllar Diana.
Mutlu yıllar Diana. İşte ahududu soslu beyinler. Al bakalım.
Hediye için teşekkürler. Beyin gerçekten çok orijinal bir fikir. Hmm, gerçekten mis gibi kokuyor. <laughs> Diana tat hadi. Hayır kızlar, bunu asla denemeyeceğim. Belki de Instagram'da paylaşırım. Herkes bu orijinal hediyeye hayran kalsın, değil mi?
Pekala Diana, sana hediyelerimizi verdik. Şimdi parti yapma zamanı. Diskoya gidelim mi? Ya da kafeye gidebiliriz.
Um, aslında doğum günümü nasıl kutlayacağımı henüz düşünmedim. Hiç kutlamak istemiyordum. En yakın arkadaşım bana ihanet etti.
Aa.
Bugün yapmasak mı? Çünkü bugün onun doğum günü. Yapacağız. Git konuş onunla. En azından hediye alsaydım bari.
Eski arkadaşına verebileceğin en iyi hediye ona güven aşılamak. Hadi Nastya, yoksa korkuyor musun?
Şimdi şöyle ki... Doğum gününü mahvedeceksin, sorun değil. O da bizim hayatımızı mahvetti.
Git, Git hadi.
Gidiyorum, tamam. Diana, konuşmamız gerek. Sadece doğum günün kutlu olsun arkadaşım deseydin yeterdi. Çünkü seninle konuşmak istemiyorum. Çık dışarı, yoksa bu tabağı suratına yersin.
Yapma, Diana, onları, yapmak için Nastya, Diana'nın keyfini kaçırmak için mi buraya geldin?
Yapma Diana, onları yapmak için, çok, çok uğraştık.
Gidip amigo arkadaşlarınla takıl, tamam mı?
Kahvaltımı yapmış olmama şükredin, yoksa boyunlarınıza ne yapacağımı iyi biliyorsunuz. Diana, konuşmamız gerek. Bu akşam mezarlıkta seni bekleyeceğim. Davet için teşekkürler. Aslında bugün benim doğum günüm ve mezarlıkta kutlamayı planlamıyorum.
Tamam Diana, unut gitsin. Diana, bugün senin doğum günün, Nastya'yı düşünme. Kafede tatlı masası kuracağım.
Yaşasın bedava, bedava yemek.
Ne, ne oldu?
Ne oldu? Mezarlığa gel dedim işte. Harika, doğum gününü kutlamayı unutma. Tamam, ben üzerime düşeni yaptım. Peki amigo formamı ne zaman alacağım? O formayı kazanman gerek Nastya.
Evet, duydunuz mu? Bugün mezarlığa gel dedi. Nastya gerçekten çok kabalaştı. Kızlar, bugün ne giymeliyim? Lütfen hadi söyleyin, ne giyeyim?
Hmm, ışık bir şey olsun. Sonuçta bugün senin doğum günün. Pembe bir şey. Siyah, gösterişli bir şey.
Siyah gösterişli bir şey.
Diana hayatının herkesten daha parlak olması için ışıltılı şeyler giymelisin.
Tavsiyeler için sağ olun. Öncelikle makyajımı yapmalıyım. Biraz makyajla Diana hazır.
Evet Connor, Diana'yı nasıl kutlayacaksın? Bugün onun doğum günü.
Bana bırak, bak şimdi işte.
Bu ne Connor? Ne bu?
Neredeyse sinema salonu gibi. Buna projektör deniyor. Telefonunu buraya yerleştiriyorsun, romantik filmi açıyorsun ve kız arkadaşına sarılıp keyfini çıkarıyorsun.
Vay canına, harika bir plan. Diana kesinlikle çok beğenecek çünkü okula geldiğinden beri sinemaya gidemedi.
Çocuklar, cihazın nasıl çalıştığını size göstereyim. Troy, git ışıkları kapa.
Evet tatlım, o tıpkı benim gibi.
Ve yani film nerede?
Hey, alo. Çalışmıyor. E, ne oldu buna ya?
Belki de romantizmi yansıtmıyordur.
Çok komik olamaz ya. Neden çalışmıyor? Diana'ya romantik bir filmle sürpriz yapmak istemiştim.
Evet, ayrıca patlamış mısır ve kola da olacaktı ama olmadı, değil mi? En azından bu projektörün aksine niyetin iyi. <laughs> Belki de Bayan Evelyn'i aramalıyız. Tek bir bakışıyla projeksiyon cihazını aydınlatabilir, değil mi?
Evet, onun bakışlarıyla her şey aydınlanıyor. Ama ben bunu sihir olmadan sadece insan gücüyle yapmak istemiştim.
Film yok. Pekala çocuklar, ben gidip Nastya'yı bulacağım. Ona bir şey söylemem gerekiyor çünkü.
Lanet olsun, başka hediye düşünmedim yahu, tüh.
Boş ver, telefondan da izlersiniz, o da olur. Öyle değil mi?
Telefondan romantik olmaz ki yahu.
Çocuklar, zıplamayı bırakın. Önemli bir görevimiz var.
Önemli görev mi? Yine TikTok dansları mı çekeceğiz?
Hayır, bugün Diana'ya sürpriz yapmak istiyoruz. Siz de bize katılabilirsiniz. Bugün onun doğum günü.
Ah, bugün okulda parti var, doğru.
Hayır, partiye kadar dayanamam, çok açım. Evet çocuklar, antrenman sonrası yakıt zamanı.
Bence onu yarına bırakın. Bugün daha lezzetli ve taze bir şeyimiz var.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Bugün mezarlıkta nefis bir avımız olacak.
Bir saniye, Diana'ya sürpriz mi yapacağız yoksa birini mi avlayacağız şimdi?
Tabii ki Nastya, Diana'ya sürpriz yapacağız. Gerçekten çok özel bir şey olacak. <laughs>
Vay be, gerçekten doğum gününe hazırlanmışsınız. Parti mi olacak?
Siz oradaysanız biz de oradayız.
Evet, bir çeşit parti. Sadece karanlık bir ortamda, yani mezarlıkta. Evet Nastya, mezarlıkta parti. Sürprizin işe yaraması için Diana'yı da getir.
Ama siz biraz sonra gelin çünkü hazırlanacağız.
Geleceğiz. Hadi gidelim çocuklar.
Hoşça kal paket. Bu akşam özel bir yemek yiyeceğim.
Geç kalmayın yeter çünkü gerçek lezzeti kaçırmak istemezsiniz.
Mezarlıkta ziyafet mi vereceğiz? Hem parti hem de ziyafet vereceğiz. Hadi antrenmana gidelim.
Tamam, gidiyoruz. Hoşça kalın kızlar.
Hoşça kalın kızlar.
Umarım Diana sürprizden hoşlanır kızlar. Hiç merak etme, çok hoşuna gidecek. Diana'ya gerçekten sürpriz mi yapmak istiyorlar yoksa bir planları mı var? Bunu bu akşam öğreneceğiz.
Rose Thorn Gölgelerin Okulu oynamıyoruz, hükmediyoruz. Size kuralları öğretmiyorlar. Biz her şeyin ötesindeyiz.
August, geçiş dönemi için mükemmel vücudu bulduğumu düşünüyorum.
Harikasınız Bayan Evelyn. Saça ve isme ihtiyacımız var.
İsmi belli, Diana.
Tamam, seçiminize katılıyorum.
<laughs> Evet, yirmi bir yaşında. Geçiş için mükemmel bir yaş. Diana geldiği zaman saçlarını kes ve ben de ritüele başlayayım.
Ee, Bayan Evelyn, ama kolay olmaz.
Bir şeyler düşün o zaman. Bayan Evelyn merhaba, beni mi çağırdınız?
Ablamın doğum gününü mü kutlayacaktınız? Hadi siz de Mutlu Yıllar şarkısını söyleyin.
Kızlar lütfen oturun buraya.
Diana, artık yirmi bir yaşındasın, harika bir yaş.
Okulumuzda bir geleneğimiz var. yirmi bir yaşına giren kızların saçlarından bir tutam kesiyoruz.
Ne?
Biliyor musunuz, geleneklerini bir kenara bırakıp mantar toplamaya gidin. Saçımı asla kestirmem.
Diana saçını kesmenize izin vermez. Berbat bir gelenek bu.
Diana, bu okulda okuyorsun. Okulun kurallarına ve geleneklerine saygı duy.
Diana, saçlarının hangi taraftan kesileceğini seç. Sol mu yoksa sağ mı?
Agus, sen de Bayan Evelyn gibi kafayı mı yedin yoksa?
Ah, bence saçlarını sen kes çünkü gözüne giriyorlar. yirmi birinci yaşımı evde kutladığım için çok şanslıyım.
Pekala Diana, bugünden itibaren en sevmediğim öğrencimsin. Okul geleneklerini bozduğun için başkanlık görevinden seni alıyorum. August, Diana'ya kilit koleksiyonunu göster.
Tabii Bayan Evelyn.
Diana, artık başkan değilsin.
Biliyor musunuz kızlar, gerçekten üzülmedim. Ama doğum günü keyfimi kaçırdığınız için teşekkür ederim Bayan Evelyn.
Diana, kilitleri görmek ister misin?
Ah, zavallı öğrenciler. Umarım hala hayattadırlar.
Bayan Evelyn gördüğünüz gibi o kadar da kolay biri değil.
Evet, direniyor ve gücünü gösteriyor. August, sen de o uyurken yaparsın, ne olacak ki?
Tabii Bayan Evelyn, okuldaki herkes çok derin uyuyor.
Zor olsa bile her zaman istediğimi elde ederim. Onun bedenini ele geçirdiğimde tarzımı değiştireceğim.
Evet Bayan Evelyn, Diana'nın tarzı berbat.
Üstü kalsın.
Şekerlerimi beğendin mi?
Evet.
Doğum günümde bana bunu nasıl yapabilirler? Ne kadar kötü ve acımasızlar. İnanamıyorum gerçekten. Emma, dev kruvasanından getir lütfen.
Mutlu, Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana,
mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Diana, mutlu yıllar sana. Diana, dilek tut ve mumu üfle.
Evet ve sesli söyle, hepimiz merak ediyoruz.
Arkadaşlar beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim. Dileğim kurt adamın bana en kısa zamanda aşık olması ve ölümsüzlük vermesi olacak.
Diana, neden onu diledin şimdi? Ortamın havası bozuldu.
Kanır, doğum günü olan o istediğini diler değil mi? Belki bir sonraki doğum gününde başka bir şey diler, acele etme.
Diana, doğum günün kutlu olsun. Diana doğum günü için her şeye hazırlanıyor canım. Teşekkürler arkadaşlar, çok tatlısınız ama en yakın arkadaşım Nastya'nın doğum günümde burada olmaması kötü. Önemli değil, hadi kutlayalım arkadaşlar.
Evet, kutladık işte. Emma, kruvasanları getir.
Evet, birileri gücenmiş.
Onun üzgün olması Diana'nın suçu değil. Kanır'ın neden canının yandığını anlamıyorum. Okula geldiğim zaman hedefimin ne olduğunu herkese söyledim. Emma, dev kruvasandan getirir misin?
Çocuklar, ben doğum günümü şık bir şekilde kutlayacağım. Sağlıklı bir yaşam tarzı için önemli.
Ah, geçen doğum gününü hala unutamıyorum. Sağlıklı yaşam tarzın adeta ağzından fışkırdı.
<laughs>
Siz sadece gelip yemek yiyip gittiniz.
E, bir şeyler de söylemişlerdi. Mesela Diana doğum günün kutlu olsun filan gibi.
Güzel fikir. Gel, ye ve git, değil mi? Evet, sürekli şöyleydi. Diana, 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 Diana.
Diana bugün doğum günü hediyesini alacak.
Hem de en iyi doğum günü hediyesi.
Sakın şaka yapmayın. Yüzüne pasta atma olayı artık moda değil.
Nastya neyin moda olduğunu, neyin olmadığını biliyoruz. Bizim hediyemiz her zaman modadır.
Dersime hoş geldiniz çocuklar.
Herkes geçen dersin konusunu öğrendi değil mi?
İhanet kötü bir şey değil, hayatta kalmanın bedeli.
Bayan Evelyn, bunu zaten biliyoruz. Bu yüzden çalışmamıza gerek yok. Bunu hain olduğum için mi gündeme getirdiniz? Evet, arkadaşıma ihanet ettim. Ama sadece vampir olduğum için.
İnsan olsaydım bunu asla yapmazdım yani, anladınız mı?
Bıdı
Bıdı bıdı
Bıdı bıdı bıdı.
bıdı bıdı.
bıdı.
İşini yaptıktan sonra konuşmak kolay. Şimdi de burada oturmuş kendini haklı çıkarmaya çalışıyor.
Çocuklar sakin olun Nastya, doğru seçimi yaptın. Ölümlülerle takılmak yerine sonsuz yaşamı seçtin.
Arkadaşlar, geçen dersi hatırlayan başka kimler var?
Ama bana güvendi, bunu istemiyordum. Sadece ısırıldım ben.
Nastya otur ve defterle kalemini çıkar, yazmaya başlayalım hadi.
Çok ilginç. Nastya hala kim olduğuyla mücadele ediyor. Bakalım eski en iyi arkadaşının hayatıyla kalbine saplanacak bir kazık arasında bir seçim yapmak zorunda kaldığında ne yapacaksın? Bunu gerçekten merak ediyorum.
Bayan Evelyn, bu çok korkutucu. Lütfen korkutmayın beni. Gerçekten çok acı verici.
Şaka yapıyordum.
Elbette kendisi seçecek, öyle değil mi Nastya?
Seçmek zorunda kalsam kalbime kazık saplanmasını tercih ederdim. Diana ile onu korumak için arkadaş değilim. Tamam, hadi yazabiliriz.
Hiç düşündün mü bunu?
Evet, Bayan Evelyn'in onu August'un kalbine saplayacağını düşünmüştüm gerçekten.
Evet, aynen böyle sapladı.
Diana, mezarlığa gitmeni tavsiye etmem. Onların sana sürpriz yapacaklarını hiç sanmıyorum. Gerçekten çok şüpheli.
Kızlar, Nastya'ya geleceğim dedim. Belki de özür dileyip arkadaşlığımızı yeniden kurmak istiyor.
Diana, bu da ne?
Bu da ne? Ah, harika bir çiçek. Kimden acaba kızlar? Kızlar, doğum günüm için not bırakılmış. Bir bakalım. Doğum günün kutlu olsun Diana. Ben kurt adam. Nasıl yani, inanamıyorum. Kızlar sanırım bugün beni dışarı çıkaracak.
Tebrikler Diana, ölümsüzlüğü kaptın bu sefer. Tam istediğin gibi. Acaba kurt adamın kardeşi var mıdır? Bunu gerçekten abartıyorsun bence Diana. Öyle değil mi ama?
Kızlar, beyaz güller ne anlama geliyor sizce? Sevgililer genelde kırmızı gül verirlerdi, öyle değil mi?
Diana kırmızı tutkuyu temsil eder. Beyaz da duyguların saflığını.
Harika, o zaman beni gerçekten seviyor. Her şeye rağmen harika bir doğum günü. Merhaba Nastya, umarım barışmak için beni buraya çağırmışsındır. Dişlerine rağmen seninle arkadaş olmaya hazır olduğumu söylemek istiyorum. Doğum günün kutlu olsun Diana. Sağ ol Nastya, o zaman barıştık mı? Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Evet çocuklar, ziyafet zamanı. Sürpriz, şaşırdı mı bakalım? Ne ziyafeti? Doğum gününe ve ekibimize hoş geldin. Ne? Ne yapıyorsunuz? Böyle yapacağımızı söylememiştiniz. Nastya, yine mi ihanet ediyorsun bana yani? Çok geç.
Jade. Arkadaşıma kimsenin zarar vermesine izin vermem.
Haydi kızlar şimdi kavga edecek.
Kızlar çok kararsız görünüyor.
Yapma bunu Nastya, sen bizdensin.
Doğum gününü mahvetme. Yapmayacaksın Diana, kaç.
Ne demek kaç? Hiçbir yere gitmiyor.
Olamaz, yemek yiyemeyeceğiz. Jade, bizi neden buraya getirdin ki?
Pişman olacaksın. Asla pişman olmayacağım.
Ee, niye vuruyorsun yahu?
Kendine gel.
Yine ben suçluyum.
Gösteri bitti. Diana'ya bulaşan herkes karşısında beni bulur artık.
Jade neden ondan korktu?
Dominik, dikkatli ol yoksa dişlerini tüküreceksin.
Sus be dişsiz.
Ah, demek Nastya da benim tarafımdaymış. Ah, hayatımın en güzel doğum günü. Daha önce hiç bu kadar heyecanlanmadım.
Hiçbir yerde yok.